M H P Genel Başkanı Devlet Bahçeli, sosyal paylaşım sitesi hesabından gündeme ilişkin mesajlar paylaştı. Türkiye'nin siyasi ve toplumsal tansiyonunun normal sınırlara henüz inmediğini ifade etti. Halen kanama riski ve felç ihtimalinin olabileceğini belirtti.
Az bekleyin, biraz daha sabredin.
Bahçeli, kaos için el ovuşturan, kavga çıkması için el sallayan, karanlığa alkış tutan odakların on altı Nisan'da kaybedeceğini belirtti. Bahçeli, on altı Nisan'da koskoca evetle millet ve devlet hayatını sarmış paslı tahakküm zincirlerini kıracağız ifadesini kullandı.
Katkı sağlayacak bir tek evet oyum vardır. Onu da vereceğim. Verdiğim evet oyunu referandumda da aynen tekrarlayacağım.
C H P Genel Başkanı Kemal Kılıçdaroğlu'nun tarihi gafını da eleştirdi Bahçeli. Anayasayı okumadan hayır turuna çıkan, yeni sistemi hiç bilmeyen zavallı siyaset anlayış ve savruluşundan kurtulmak için evet diyeceğiz değerlendirmesinde bulundu.
Verdiğim evet oyunu referandumda da aynen tekrarlayacağım.
on altı Nisan'da evet iradesiyle milliyetçiliği şahlandırıp coşturacağız diyen Bahçeli, aksini söyleyenleri ve milli varlığımızı kemirenleri def edeceğiz görüşünü paylaştı.